Evet arkadaşlar, artık sezon sonu. Ekim ayının sonlarına geldik. Biberlerde elli civarı bir biber hasatımız oldu. Fakat domates yüz elliyi geçti. Bu seneki dikimimizde. Bodur domates hala yaşamaya devam ediyor. Çilekler tabi sonbahar olunca tekrardan açmaya başladı. Baharı seviyor tabii ki çilekler. Çok sıcağı veya çok soğukta gelişimleri duruyor. Bu domates bu sene hakikaten beklentilerin üzerine çıktı. Öyle bir kök yapısı oluştu. Yani bir adet salkım domatesle neredeyse yüz elli tane çeri domates almanız mümkün topraksız tarımda. Yine bir kısım salatalıklar, fakat artık son işte yüz tane civarı oldu bu sene. Çerilerde yüz elli civarı oldu. Bunlarda da işte koltuk altı budaması mutlaka yapmak lazım. Tek bedenden gitmesi lazım. Artık yavaş yavaş söküme geçeceğiz ve bir dahaki sezona Allah ömür verirse inşallah. Ama domatesden memnun kaldım bu sene. Rekorumuzu geçemedik yüz elliyi salatalıkta. Ama domatesde iyi ürün aldık. İnşallah bir dahaki ürünlerde görüşmek üzere. Hala açan çiçekler var tabi ama soğukluk on beş derecenin altına düştüğü zaman şeyler duracak. Ee, gelişimler duracak tabii ki. Sizin de sorularınız olursa beklerim.